Balkondan bakkala gönderiliyor, siparişi kapıp eve getiriyor.
Servis artık e, bununla yapıyoruz, helikopterle yapıyoruz. Daha kolay oluyor.
Ankaralı Himmet Polatel, drone adı verilen helikopterle bakkal ihtiyaçlarını karşılıyor.
Aşağı inmek, çıkmak e, e, zor çünkü asansörümüz yok.
Aslında üzerine kamera takarak çekimler yapmak için edinmiş helikopteri. Ama kullanımında ustalaştıktan sonra kendi ihtiyaçları için de uçurmaya başlamış. Beşinci kattayız. Ekmeğimiz bitti. Ekmeğe ihtiyaç var. Bakkal karşıda, gitmek zor. Şimdi helikopteri göndereceğiz. Siparişi onunla getireceğiz. Helikopter yola koyuldu. Bize doğru geliyor. Az sonra sipariş tamamlanacak. Tekrar geri dönüş başlayacak. Ekmek yerleştikten sonra kalkış için onay veriliyor. Mahallenin bakkalı önce şaşırsa da duruma alışmış. Hatta yeni planları bile var.
Helikopterle mahalle ekmek servisi yaptıracağım. Komşular da almak istiyor. Onlara da böyle teşvik olduk.
Helikopterle bakkal servisi yaygınlaşır mı bilinmez. Ama ilk olma özelliğiyle Himmet Polatel'in bu becerisi sosyal medyanın şimdiden fenomeni oldu bile.
Şimdi kısa bir ara.